Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz üçüncü bölümden Florya Hastanesi'nden kamera arkası görüntüler geldi. Şu an Seyran Suna Ferit'in arabasındaymış arkadaşlar. Şu an kamera arkası görüntülerini sizlere aktarıyorum. Herkes hastanedeymiş arkadaşlar. Hastane sahnesi çekiliyor. Kamera arkası sıcak sıcağına görüntüler geldi. Anında sizlere aktarıyorum. Güzel paylaşımlardan siz de anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmına yorumları bekliyorum arkadaşlar. Sizce hangi sahneyi seçiyorlar arkadaşlar? Yorumlarda yazın, yorumlarda buluşalım. Elimden geldiği kadarıyla sorularınızı okuyup yanıt vermeye çalışacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç dakika yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.